Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Seyrantepe'den devam ediyoruz efendim. Otomotiv sektöründe yeni bir adrese AK Oto Şanzıman'a konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın İlhan Karaoğlu bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba. Çalışmalarımız şöyle. Yurt dışından şanzımanların içinde bulunan vites dişlileri getirtiyoruz.
Evet.
Bu vites dişlilerini de bazı şanzımancı arkadaşlarımıza satıyoruz. Anadolu'ya toptan satışlarımız mevcut. Ayrıyetten şu anda yeni bir faaliyete geçirdiğimizde vites kutusunun içindeki bazı kırılmış parçaların onarımını da yapıyoruz.
Hı hı.
Bu civardaki, Seyrantepe civarındaki müşterilerimize araçlarındaki arızaları, yani şanzıman arızalarını giderip tekrar onlara teslim ediyoruz.
Destek oluyorsunuz yani.
Destek oluyoruz, evet.
Peki bu onarımın kullanıcıya ne avantajı var? Yeni almaktan ziyade.
Şimdi şöyle, bilindiği gibi dişliler oldukça pahalı ve kolay kolay bulunamayan bir parçalar.
Hı hı.
Her bir parçacıda veya her bir perakendecide yok bu parçalar.
Evet.
Bulunamadığı için ve pahalı olduğu için en azından tamir yönüne gidip biraz daha ucuz maliyetli tekrar araçlarını kullanılabilir hale getiriyoruz.
Çok doğru.
Onlar için de tabii faydalı oluyor.
Her marka araca uygun mu peki?
Şimdi şöyle söyleyeyim, genelde İstanbul içinde veya Türkiye'nin içinde kullanılan, devamlı satılan markaların her aracına uygun çalışmalarımız devam ediyor. Yani her araca uygun yapıyoruz, evet.
Ne güzel. Peki yaptığınız bu çalışmalar, hizmetler garanti altında mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, tabii ki yaptığımız işlerin hepsine garanti veriyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey, bazı parçalarımız ikinci el olduğu
Hı hı.
için biraz daha yani garantiyi müşteriye söyleyerek, mesela sıfır almadığı için, ikinci el olduğu için bazı şeylerin de dikkat etmesine gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
Ona göre garanti veriyoruz.
Tabii ki. Tabii bu ürünler Türkiye'nin her yerine ulaşıyor mu? Nerelere gidiyor?
Bu ürünler şöyle söyleyeyim size, İç Anadolu bölgesinden başlıyoruz. Doğuya, Güneydoğu'ya, bütün bölgelere ulaştırmaya çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği kadarıyla diyeyim.
ulaştırıyoruz.
Peki böyle aksaklıklar yaşamamak adına neler yapmalıyız? Yani buradan otomobil kullanıcılarına neler önerirsiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, araçların bakımını yaptıklarında bizim sektörle ilgili şanzımanların yağlarının değişimini de yaptırmalarını öneririm. Yani bir motor yağı gibi değil ama belli bir kilometreden sonra, yani 80 bin, 100 bin kilometreden sonra aracına göre değişir. Şanzımanların yağlarını da değiştirmeleri bu şanzımanların sağlığı için, ömrü için idealdir. Yani şanzıman yağlarına da dikkat ederlerse bizim için iyi olur yani.
Evet. Peki izleyicilerimiz size nasıl ulaşacaklar? Tam olarak neredesiniz?
Şu anda Seyrantepe'deyiz. Google'da zaten şeyimiz var. AK OTO ŞANZIMAN diye yazdıklarında orada benim telefonum, mesaj bölümü, navigasyon tarif bölümü hepsi var. Resimlerimiz var zaten, hepsi gözüküyor.
Evet.
Yeter ki AK OTO ŞANZIMAN olarak yazsınlar, biz çıkıyoruz.
Peki efendim, size başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ve Yasin ustamıza tabii ki.
Evet, başarılar.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Seyrantepe'deydik ve sizlere AK Oto Şanzıman'dan seslendik. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.